Açtın mı kamerayı?
He he açtım.
Bir tane var.
Ha. Ben bakmıyorum. Aman. Sen çek. Hı.
Bak oğlum, niye bakmıyor?
Ha, kaçırtıyorum sonra.
Ne yapıyor?
Kaçırtıyorum sonra. Ama çekiyorum seni, sıkıntı yok.
Bak caner balığı şu dişçe.
Hı.
Maşallah.
Bence de maşallah.
Gördün mü?
Kaçmazlar artık herhalde bu saatten sonra, değil mi? Bakabilirim.
O salak mısın? Videoda <laughs> çıkıyor öyle değil mi? Ha. Salak sen elen aldığından anlamadım balık olduğunu.
Aslında anladım gibi de. Ama şey yapamadım, böyle bir an dedim çöpe möpe takılmıştır. Sonra daha çok çekince böyle daha bir canlandı. Ağır çekmeye başladı. Hareketlendiler. Anladı herhalde çektiğim o zaman.
Hmm.
Ondan sonra şey yaptım. Çak, çaktım şeyi. <laughs> Köfteyi.
Köfteyi.
Çift çektim hem de maşallah.